Arıza on yedinci bölümde neler olacak? Arıza dizisi yılbaşı arası verecek mi? Fuat Ersoylu ölecek mi? İhtiyar kim? Bunların hepsi bu videoda. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arıza dizisi üç Ocak Pazar akşamı yayınlanmayacak. Bir haftalık yılbaşı tatili verecek ve on Ocak Pazar akşamı on yedinci bölümü ile severlerin karşısına çıkacak. Geçtiğimiz on altıncı bölümde Mithat'ın kurmuş olduğu plan sayesinde Haşmet Ağa ailesini katledenin Fuat Ersoylu olduğunu öğrendi. Restoranda Fuat Ersoylu'ya saldırarak savaşı başlattı. Fuat Ersoylu köşeye sıkışınca direkt ihtiyar diye birini aradı ve işlerin çığırından çıktığını ve kendi başına başaramayacağını söyledi. İhtiyar kim? Gelelim bu konuya. Geçtiğimiz bölümde öğrendik ki konsorsiyumun başındaki adam Fuat Ersoylu değilmiş, İhtiyar diye adı geçen bir karakter. Masanın iyice içinden çıkılmaz bir hal aldığını görünce önümüzdeki birkaç bölüm içinde dizimize dahil olacaktır. Ve bu karakter dizimize yakışacak bir karakter olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gelelim Fuat Ersoylu ölecek mi? Fuat Ersoylu'nun filmin son sahnesinde Halide'nin kurşunlarıyla yere yığıldı. Ama ben Fuat Ersoylu'nun Halide'nin kurşunlarıyla öleceğini düşünmüyorum. Birkaç bölüme iyileşip savaşa kaldıkları yerden devam edeceklerdir. Haşmet Ağa'nın on altıncı bölümde sinir krizi geçirmesi ve Ali Rıza'ya onu bana getir demesi bile Fuat Ersoylu'nun böyle kolay ölemeyeceğini bize kanıtlar niteliğindeydi. Haşmet Ağa'nın içinde yanan intikam ateşini hepimiz gördük ve Fuat Ersoylu'yu kendi elleriyle öldürmek isteyecektir. Arkadaşlar, önümüzdeki bölümlerde hem Fuat Ersoylu ile Haşmet Ağa'nın arasındaki savaşı izleyeceğiz. Bir yandan da Muzaffer ile İhtiyar'ın hamlelerini izleyeceğiz. Bir arıza analizimizin daha sonuna geldik. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenip bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.